Manşete hoş geldiniz. Japonya bir metro istasyonu, yanar döner laf bana ait. PlayStation beş reklamı. Tren yanaşırken işte arkadaki görsel. Evet, dünya bunlarla meşgul. Yapay zekanın iki bin yirmi altı, yirmi yediyi, yirmi sekizi nasıl etkileyeceği, ekonomik olarak da elbette pek çok sektör yönüyle de yeni iş alanları mı ortaya koyacak yoksa işsizliği mi tetikleyecek? Bunun üzerine kafa yoruyor dünya. Sadece PlayStation değil mesele. Yeni ekonomik modeller üzerine kafa yoruyor. Ve dünyanın yeni biçimi üzerine kafa yoruyor. Fakat Türkiye'de en temelinde hukuk devleti tesis edilemediği için sapla saman birbirine karışmış durumda. İki lider bir araya geliyor. İşte ne olacak? Bu iki liderin iki dudağı arasında. Erdoğan'la Bahçeli anlaştı mı? Yoksa anlaşmadı mı? Yoksa yeni bir kriz mi var? Yoksa Cumhur İttifakı'nda çatlak mı söz konusu? Ya da hangi konularda anlaştılar? Pazarlık hangi konularda yürüdü? Bununla yürüyor. Selahattin Demirtaş'ın tahliyesi meselesini unuttuk. Geçtiğimiz hafta Ana, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı kesinleşti. Saatler içerisinde tahliye deniyordu. Gerçekten ben de umutlandım yani. Hatta bir iki yayın yaptım üst üste. Neden? Çünkü bir yıldır devam eden çözüm süreci, bir yıldır devam eden açılım süreci ne derseniz ve Mayıs-Haziran'dan itibaren kulaklara üflenen Demirtaş tahliye olacak bu sefer falan gibi duyumlar üst üste gelince, yani bir siyasi pazarlık, Demirtaş'la bir siyasi pazarlık, İmralı'yla bir siyasi pazarlık veya Dem'le bir siyasi pazarlık ve son, sonunda bir yılın sonunda evet P K K'nın kendini feshetmesi ve silah bırakması önemli. Devamında da içeride tahliye ya da tahliyelerin başlaması, özellikle Kobani davalarıyla. Siyaseten bu olanaksızdı. Yani Erdoğan'ın Demirtaş'ı içeri atma sebepleri ortadan kalkmadı. Ancak süreç itibariyle böyle bir şey mümkün olabilirdi. Belki, belki Demirtaş'ın önüne bir şeyler kondu, bilmiyoruz. Yarın öbür gün anlatınca öğreniriz. Ancak olmadı, henüz hala olmadı. Bir takım isimler olacak bu, merak etmeyin diyor. Bir takım isimler temkinli, bir takım isimler de galiba şimdi gündem de değişti. İ B B iddianamesi ortaya çıktı. Geçtiğimiz hafta bu iki aktör, Bahçeli'nin evinde görüşen bu iki aktör o yönde açıklamalar yaptı. Bahçeli Türkiye için hayırlı olur dedi Selahattin Demirtaş'ın tahliyesi. Erdoğan da Türkiye yargı ülkesi, yargı ne derse o dedi. Zaten Erdoğan'ın söylediği şeyi esas almak gerekiyor. Eğer Türkiye söz konusuysa. Çünkü Türkiye yargı devleti dedi, yargı ülkesi dedi. Ki yanlış bir laf. Yargı benim yargım ve yargı ne derse o. Yani AİHM'i kastettiği düşünüldü ama aslında AİHM'i kastetmedi. Türkiye'de yargı ne derse o.
Ve sonuçta da şu anda bu minval üzere gidiyor. Adalet Bakanı da İstinaf Mahkemesi'ni işaret etmişti. Bakalım. Devlet Bahçeli'nin bundan bir rahatsızlık duyup duymadığı ya da başka konular gündeme geldi mi? Mafya liderlerinin tutuklanması, emniyetteki atamalar, diğer pek çok konu, rant paylaşımı, yasa dışı bahis soruşturması neyse. Bu konularda herhangi bir ne bileyim şikayet ya da arzda bulundu mu, rahatsızlık dile getirdi mi bilmiyoruz. kırk dakikada ne olur ki? kırk dakika sürmüş görüşme. Ama tabii burada verilen fotoğraf şu açıdan önemli. M H P lideri ve M H P'nin tabanına dönük mesaj itibariyle. Bak ayağıma geldi, konutumda ağırladım, Cum- Cumhur İttifakı'nda çatlak yok mesajı. Erdoğan öyle herkesin ayağına gitmiyor. Hatırlayın, C H P Genel Merkezi'ne uzun yıllar sonra gitmişti bu normalleşme seçim yenilgisinden sonra, yerel seçim yenilgisinden sonra. Ve Devlet Bahçeli'nin konutuna gitme meselesi. Devlet Bahçeli saraya gidemez mi? Gidebilir. Ama özellikle konutta Erdoğan'ın gelmesini istedi. Buluşma öyle ayarlandı. Erdoğan da ayağına gitti. Demek ki gitmesi gerekiyordu. Yani içeride de bir sıkışmışlık var. Yani bu fotoğraf bir yönüyle Erdoğan'ın içeride sıkıştığını, M H P alternatifini çok da fazla göz ardı etmediğini, aynı zamanda ittifakın şu aşamada yürümesi gerektiğini ortaya koyuyor. Çünkü parlamento matematiği açısından da böyle. Yani e, önümüzdeki yıl iki bin yirmi altıda bolca konuşulacak anayasa değişikliği meselesi ki bunu mecliste bitirmek istiyor. Referandum sandığını e, halkın önüne getirmek istemiyor. Kendi oylanacak çünkü. Kendi açısından bir güven oylaması olacak. Ondan dolayı dört yüzü bulup yürümeye çalışıyor. dört yüz içinde M H P sandalyeleri önemli. Ve şu aşamada şimdilik barış çubuğu tut, tüttürmüş görülüyorlar. Adayını belirledi derken neden özne yok Tarık Toros senin K C'nde? Şundan yok. Erdoğan adayını belirledi ya da C H P adayını belirledi olarak okuyabilirsiniz. Nasıl anlıyorsanız. Erdoğan'ın en önemli konusu C H P'yi belli konularla mutlak butlan kapanma davası şu bu bilmem ne. Kapa- C H P'yi kapatma davası şu bu bilmem ne. Ne bileyim İstanbul Belediyesi'ne bütün bunlarla C H P'yi diken üstünde tutmak ve her her daim partide bir sarsıntı, o sa- sürekli bir sarsıntı veya salınım meydana getirmek ve bunu bu şekil bu şekilde de bir siyaset tarzı olarak önümüzdeki aylarda veya yıllarda uygulamak. Bunu bu şekilde yapacak. Yoksa ben parti kapatma davası açılsa bile C H P'nin kapatılacağına imkan ve ihtimal vermiyorum. Ha dava açılabilir. Tıpkı mutlak mutlak butlan davasında olduğu gibi kamuoyu bir sürede onunla meşgul olur. Erdoğan C H P'de adayını belirlemeye çalışıyor. Ekrem İmamoğlu'nu ekarte etti. Mansur Yavaş'ı bir biçimde ekarte etti. Susturarak, sindirerek ya da korkutarak. Ben öyle düşünüyorum. İlerleyen zaman bunu gösterecek. Zaten Mansur Yavaş çok fazla kafayı kaldıramıyor. Hakkında bir sürü işte dava dosyası falan yola çıktı. Savcılık ifadesine başvuracak mı, başvurmayacak mı göreceğiz.
Dolayısıyla geriye kim kaldı? Özgür Özel kaldı. Özgür Özel de ilk defa dün Sultanbeyli mitinginde kendi adaylığını ortaya koydu. Ki zaten şu geçen süreç Özgür Özel'in adaylığını ısın, Özgür Özel adaylığa ısındırma, Özgür Özel'in liderliğini pekiştirme, Özgür Özel'in ismini parlatma, kimsenin tanımadığı, kamuoyunda bilinmeyen, e, ne bileyim güvenilmeyen, arkasına düşülmeyecek bir liderken hele özellikle şu son bir yılda hukuk meselesi, Ekrem İmamoğlu, gözaltılar, C H P'li belediyelere operasyon, her hafta en az iki C H P mitingi falan üstü ve bu C H P mitingleri valilik izniyle oluyor. Dikkatinizi çekerim. Özgür Özel'in her gittiği yerde polis açılıyor. Talimat öyle. Adliyeye gittiğinde önündeki polis e, şeysi açılıyor, barikatları açılıyor, kaldırılıyor. Saraçhane'ye gittiğinde öyle. Bu hiç değişmedi. on dokuz Mart'tan bu yana hiç değişmedi. Ve neticede Özgür Özel de bunu dün Sultanbeyli mitinginde açıkladı. Dinleyelim mi birlikte?
Buradan Erdoğan'a Türkiye siyaseti açısından bir dönüm noktası olabilecek bir çağrı yapıyorum. Eğer bu ailelerden özür dilerse, arkadaşlarımızdan özür dilerse, bu milletten özür dilersen, ben bundan sonra siyasi mücadeleyi seninle sandıkta yapmaya varım. Önümüzdeki baharda diyorsan baharda, yok iki ay sonra karda kışta diyorsan karda kışta, sandığın gelmesine, aday olursan senden yarışmaya, olamazsan seni emekli etmeye, aileyle, eşle, çocukla uğraşmayacaksan zaten niyetimiz yok. Senle, aileyle, eşle, çocukla uğraşmayacağız. Yol yakınken, yol yakınken yarın Ekrem Başkan'dan, arkadaşlarımızdan ve ailelerinden özür dilemek suretiyle bu Aktoroslar çetesinin arkasından çekilin, yeni bir Türkiye'ye uyanalım. Yeni bir Türkiye'ye uyanalım.
Hayırlı olsun. Hem C H P adayını belirledi hem de Erdoğan adayını belirledi. Özgür Özel'in istediği, arzu ettiği ve hedeflediği de buydu ama kadayıfın altının kızarması gerekiyordu. Olgunlaşması gerekiyordu sürecin ve adaylığın. Hayırlı olsun. Önümüzdeki sene falan sandık geleceği yok. Bu biçimde olaylar yürür. Bir diğer önemli konuysa Erdoğan'ı sıkıştıran ve özellikle Türkiye liderliğini de e, telaşlandıracak bir konu. Trump'ın Suriye Özel Temsilcisi ve Türkiye Büyükelçisi, Ankara Büyükelçisi Tom Barrack hakkındaki yeni skandal.
Ki e, bu özellikle yaşı küçük, daha doğrusu çocuk çağındaki on sekiz yaşın altındaki e, kızları işte bir takım zenginlerle ve siyasilerle buluşturması, kendi adasında, ne bileyim özel jetinde filan bununla e, soruşturulan ve cezaevinde şüpheli bir intiharla iki bin on dokuzda e, hayatını kaybeden e, Jeffrey Epstein. Şimdi onunla ilgili konu ve o sadece e, Amerika'da değil, dünyada, İngiltere'de mesela pre, e, şeyin Prens Andrew'un başını yedi. Bütün rütbeleri söküldü. Amerika'da da özellikle Trump ve yakın çevresiyle ilgili bağlantıları ortaya çıktı ve bu demokratların özellikle e, arkasında durduğu ve mütemadiyen işte dolaşıma soktuğu ve yayımladığı belgelerle filan ortada. Tom Barrack işte burada da Hakan Fidan'la görülüyor. En son Tom Barrack girdi potaya. E, burada da Jeffrey Epstein Trump ailesiyle görülüyor. Trump, Melania, Jeffrey Epstein ve İngiliz e, Ghislaine e, veya Ghislaine e, Maxwell, e, Robert Maxwell'in e, kızı. E, İngiltere'de Daily Mirror grubunun sahibi ve onun da şüpheli bir e, şüpheli teknesinde şüpheli biçimde hayatını kaybediyor. E, onun kızı. E, Jeffrey Epstein'le e, Ghislaine e, Maxwell, e, Maxwell e, şey hmm, sevgili. Donald Trump da o sırada Melania ile evli ve bir aile buluşması görülüyor. Ama başka görüşmeler, başka buluşmalar da var. E, pek e, yeni dokümanlar ortaya çıktı. E, özellikle Demokratlar, e, Temsilciler Meclisi Gözetim Komitesi yayımladı bunu. yirmi bin sayfalık belgeleri. E, Epstein'in e, Tom Barrack'la e, bir takım e, yazışmaları ortaya çıktı. Ve o yazışmalarda işte bu orijinali. Çocuk çocukla birlikte fotoğraflarını yolla diyor. Ee, ve buna gülelim ya da yüzümüzü güldür. Şimdi bu son derece önemli bir konu. Özellikle, özellikle Tom Barrack açısından önemli bir konu. Çünkü Tom Barrack diplomat kökenli değil, iş insanı ve e, milyarder. İşte Trump da zaten Trump'ın çevresinde veya Trump'ın o sebeple kendi yakın çevresine aldığı ve Türkiye'ye, Suriye'ye gönderdiği, kendi usulleriyle işte işi halletmesi için filan bir isim. Tabii e, öyle olunca da Jeffrey Epstein kulübünde bir yönüyle de yeni belgelerde dikkat çekici bir e-posta var. E, işte bu ilgili satırı getirdim. E, Epstein e, Mart iki bin on altıda Barrack'a bunu yazıyor. Kendinin ve çocuğunun fotoğraflarını gönder, yüzümü güldür. Hangi çocuktan bahsedildiği belgelerde geçmiyor. E, Epstein, Barrack'a Trump'la dostlukları hakkında çok sayıda e, telefonlar aldığını söylemesinin ardından böyle bir mektup yazıyor. E, diyor ki hafta boyunca hem Donald E, hem de Clinton hakkında birçok gazeteciden telefon alıyorum. Epstein söylüyor. E, sokakta birkaç kez ani sorularla karşılaştım ama artık daha dikkatliyim. Barack da cevap veriyor. Umarım iyisindir, görüşelim filan. Sonra Epstein ona cevap veriyor. Meşhur, daha doğrusu dolaşıma giren mailde çocukla fotoğrafını gönder, beni gülümset diyor. İşte o satırlar. Altta da biraz evvel tercümesini yaptığım satırlar. Şimdi bu konu sadece Tom Barrack'ı değil, Donald Trump'ı da yakından ilgilendiriyor ve Donald Trump'ın yakın zamanda bu konuyla, bu konudan dolayı başının ağrıyacağı yeni belgelerle de artık Epstein ilişkisinin saklanamaz bir biçimde ortaya döküldüğü veya döküleceği konuşuluyor. Burada Tom Barrack son fotoğraf Ahmet Eşşar'a Beyaz Saray'da Oval Office'te ağırlandığında hemen orada J D Vance'in yanında görülüyor. Suriye özel temsilcisi orada olması da son derece doğal. Ama dediğim gibi çember daralıyor. İşte buradan nereye gelmeye çalışıyorsun? Şuna gelmeye çalışıyorum. İktidardaki insanlar veya egemenler iktidara bir takım kirli sicillerini temizlemek için geliyorlar ya da iktidardayken bir takım kirli sicil söz konusu olmuşsa da iktidarı o bırakmamaya çalışıyorlar ki çünkü o kirli sicilleri onu takip edecek. Şimdi Trump olayında da böyle. Trump'ın bir sicili var. Eğer başkan seçilemeseydi zaten bu Epstein meselesi değil, pek çok konuda hem zaten ekonomik olarak iflas etmişti hem de pek çok konuda mahkeme önündeydi. Belki cezaevi söz konusuydu ama başkan seçilerek kurtuldu. Şimdi de başkanlık pozisyonunu bunun için kullanıyor. Mesela B B C'de yayınlanan belgeselde altı Ocak işte iki bin yirmi birdeki kongre baskını esnasında laflarının kesilip biçilip montajlandığı öne sürülmüştü. Sonrasında da B B C'nin patronu gitti sırf bu yüzden. Donald Trump B B C'ye dava açma hakkını saklı tuttuğunu söyledi filan ama dava açacağını zannetmiyorum. Fakat orada söylediği ilginç bir cümle var. Yani müttefiklik ilişkisi diyor, bunu böyle bir şeyi gerektirir mi, gerektirmezdi filan manasına gelen. Yani biz müttefikiz. Birbirimizin açık kalan taraflarını kapatırız. Anlatabiliyor muyum? Yani kapatmalıyız gibi bir şey. Ee, bu yönüyle de önemli. Yani e, geriye doğru bir sicilleri var ve şu anki siyasi iktidar veya siyasi güç ellerinden giderse o sicille karşı karşıya kalacaklar. Ve bu Türkiye'deki iktidar için de geçerli, Amerika'daki iktidar için de geçerli, dünyadaki bütün iktidarlar için geçerli. İşte soru da şu. Şimdi bu sicil Donald Trump'ı indirmeye, devirmeye yeter mi, yetecek mi? Bilmiyoruz. Bekleyip göreceğiz ama Donald Trump da e, mevcut pozisyonunu korumak için elinden geleni ardına koymayacaktır. Hatta başkanlık bittiğinde kendine ve ailesine dokunulmazlık ya da Joe Biden yapmıştı bunu. E, giderken oğluna ve işte ailesine, e, kendine ve ailesine dokunulmazlık getirip öyle gidecektir Beyaz Saray'dan. Bu net.
Sizi biraz dinlendireyim. Yönetmen Onur Ünlü demiş ki bir sürü şey sattım, dua satıyordum mesela, iş bulma duası, sevgili yapma duası gibi. Bana şu konuda dua eder misin diye yazıyorlardı, ben de dua ediyordum. Bu geç, önceki hayatında söylüyor. Bu bana şunu hatırlattı. Engin Ardıç da kendisi anlatmıştı. Engin Ardıç da es, ilk gazetecilik yıllarında <laughs> gazetede fal köşesini yaparmış. İşte burçlara göre her gün bir şey yazarmış. Tamamen sallıyorlar tabii. Bu işler böyle. Herkesin geçmişinde böyle hikayesi var. Tabii hala o falları okuyup da ona inanan vardır veya yoktur. Şimdi dünyadaki liderler bir türlü koltuğu bırakmıyor der, derken Putin'in en son işte elindeki resimde de çok detaylı, detaylı görülüyor. Dezenformasyon dikkat çekiyor. Son resmi törende çekilmiş kareler bunlar. Sağ elinde belirgin bir şişlik var. yetmiş üç yaşında. E, olağan dere, yani olağan dışı bir şişlik söz konusu. Zaten fotoğrafta görüyorsunuz. Damarlı görünüyor yani e, el. Putin hasta mı tartışmalarını bir kere daha tetikledi. Elini sıkılı halde tutmuş, e, dirseğini gövdesine yakın konumda bulundurmaya dikkat ediyormuş filan. E, daha önce de Parkinson veya kanser gibi iddialar falan söz konusu olmuştu ama bilmiyoruz. Rusya kapalı bir e, ülke ve Putin de kendi sağlığı konusunda şeffaf değil. Hep söylediğim şeyi bir kere, bir kere daha söylüyorum. Liderlere artık bütün dünyada ve artık demokratik ülkelerde özellikle oradan başlayarak bir üst sınır koymak gerekiyor. Bir yaş üst sınırı koymak gerekiyor. Çünkü belli bir yaştan sonra sıkıntılar başlıyor. Tele bir kadrosu Tele iki Haber'de YouTube kanalında devam etme kararı almışlar. Zaten C H P Özgür Özel de arkadaşları sahipsiz bırakmayacağız. Onlar yeni bir yol bulacaklar minvalinde açıklamalar yapmıştı. Kutlarım ve başarılar dilerim. YouTube mecrasında Tele bir'e kayyım atandı. Tele iki Haber olarak devam edecekler. Umarım eski reytinglerine, eski izlenmelerine, eski etkinliklerine ulaşırlar. Ve son not, Muazzez Abacı. Gerçekten Türk sanat müziğinin son dönem yetiştirdiği en güçlü sesti. yetmiş sekiz yaşında Amerika'da kızı Sabah'ın yanında kalp krizi geçirmiş, sonrasında da belli komplikasyonlarla hastanede yaşama döndürülemediği dün akşam saatlerinde ortaya çıktı ve hayatını kaybettiği bildirildi. En azından kızının yanında olması ve huzur içerisinde hayatını kaybetmesi yönüyle önemli. Yakınlarına sabırlar diliyorum, Allah'tan rahmet diliyorum. Çok güçlü bir sesti. Biz son dönemine yetiştik. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda gazinolar döneminin kraliçelerinden biriydi. seksenli yıllarda televizyon yaygınlaşınca veya televizyonlardaki konser programları falan yaygınlaşınca Muazzez Abacı'yı o dönemde takip etmeye başladık. Elbette konserleri, birkaç konserini takip ettiğimi hatırlıyorum. Elbette albümleri takip ettiğimi hatırlıyorum. Ama son dönemine yetiştik, öyle söyleyeyim. Vurgun şarkısı özellikle bizim gençlik yıllarımızda kasıp kavurmuştu. Allah'tan rahmet diliyorum. Sevenlerine başsağlığı diliyorum. Bu tür değerler gidiyor birer birer. Ancak yerleri bir türlü dolmuyor.
Bu da zannediyorum herkesin farkında olduğu bir konu. Diyor ve başlığı, e, özür dilerim, e, manşeti bağlıyorum. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla.